Papatyanın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis, çok pratik olan Oreo'lu toplar tarif veriyorum. Şimdi malzemelerimi sayıyorum. 1 paket Oreo bisküvi, 2 yemek kaşığı labne peynir, 100 gram bitter çikolata, 200 gram beyaz çikolata, süslemek için pasta süsü, 1 çay kaşığı kırmızı gıda boyası var. Önce bisküvilerimle kremalarını tek tek ayırıyorum ayrı ayrı kaba. Bıçak yardımıyla gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde çıkıyorlar. Şimdi hepsini ayırdım. Ayrı ayrı kaplarda. Bisküvi kısmını rondodan geçireceğim. İyice rondodan geçirdim. Un haline geldi. Kaşık yardımıyla şöyle karıştırıyorum. Şimdi labne peynirimi eziyorum. İçerisine çıkarttığım kremaları da koyuyorum. Bisküviden ayırmıştım biliyorsunuz kremaları. Labne peyniriyle iyice karıştırdım. Rondodan geçirdim, bisküvilerle birlikte karıştırıyorum. İyice kaşık yardımıyla karıştırabilirsiniz. Sonra elinizle devam edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel, ele yapışmıyor. Şimdi küçük küçük toplar yapacağım. Tabi bu topların büyüklüğü küçüklüğü size kalmış. Arzunuza bağlı. Ben böyle çok büyük olmama şartıyla küçük küçük yaptım. Bir küçük tencereme su koyuyorum. Sularım kaynamaya başladığı zaman içerisine beyaz çikolatamı koydum. Kabımı koyduktan sonra altında su kaynadıkça çikolatalarım eriyor. Hızlı hızlı da karıştırıyorum. Şimdi gıda boyamı hazırladım. Gördüğünüz gibi beyaz çikolatamın içerisine gıda boyası koydum. Toplarımı tek tek ona batırıyorum.
Gıda boyasını farklı renklerde de kullanabilirsiniz. Şimdi aynı işlemi bitter çikolatam için de yapıyorum. Onu da eritiyorum. Sıcak suyumun üzerine koydum kabın içerisinde. Şimdi toplarımın yarısını da bitter çikolataya batırarak yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi bir kısmına da pasta süsü ekledim üzerine. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın.